Da, da, da. Hepiniz Allah be. Bir giriş yapalım. Herkese merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Sabahtan beri giriş yapamadım ya.
Uykumuzu getiren türkü
Allah yapma la. Biraz daha sevmedim. Dibi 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 dibi.
Vay dondiri dondiri.
Şimdi FNF izleme zamanı.
Sevdiğim karakter.
What? Sky?
Ne yapıyorsun ya?
Dur dur dur. Gelme.
Lay!
Daha da fazla gel.
Lay!
Altına yapsam yoksa. Gel. Gelmesene mi?
Git baksana.
Ya. Yeter.
Hey.
Hareketler yapıyor. Çekil. Çekil. Gelme.
Deli misin?
Kaç kaç. Bir şeyler oldu bu burada.
Lay.
Oh. Al işte. Evet şöyle şeyle basın. Bu çekiç ne yapıyor lan?
Abi. Abi korkudan çıktı.
Ne oldu? Bak sesi de geliyor bak.
360.
Bozuldu, bir şeyler oldu. Boşluk. Yeni
EV2, we're 1 minute from egress. Time for last check. Take a look at your gloves for us.
360.
Uçma zamanı.
Be sure there's no tears.
Lan ne oldu bana?
Okay.
What the
Pinifi.
Bu bir şey değil.
Bir dakika.
Bu ne lan?
Abi ya. Ya ben ne?
Mumu yazacağım. Aa, Slenderman yazalım mı?
Boşluk.
Şimdi çıkardım 3 boyutlu gözlükten.
Momo. Momo yazıyor.
360 yazacağım.
Mo.
Aa, bozuldu.
Hayır.
Bir şeyler oldu.
Gelecekle ilgili hiçbir detayı kaçırma.
Bakalım neler oldu.
Aa.
Kusursuz görüntü kalitesi ve muhteşem ses sistemleriyle 4
Sus da. Taktım dur. Taktım. Şu anda biz neredeyiz?
Ben ağlayacağım galiba.
Şöyle
Momo ne? Momo. Baba, momo, momo, momo.
başlayalım.
Ne?
Peki.
Oo.
Bu ne lan? Var mı lan? Bozuldu, bir şeyler oldu. Kim lan?
Arkana bak.
Burada yürüyor. Gelme. Gelme.
Bu ne?
Geliyor. Evet bozuldu. Gelme.
Lay! Lay!
Gelme. Lan.
Manyak sizi.
Lan buraya mı geldin? Baksana.
Hey! Hey! Aa!
Ya canın ne istiyor senin?
Aa!
İçinden geçti. Bozuldu. Evet bir şeyler oldu. Üç boyutlu gözlüğüm bozacak telefonu. Bak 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 bakıyor bak. Geliyor mu? Gelmiyor, duruyor sadece. Neyse burayı Slenderman'i gördünüz mü?
Bu 360.
Aa, geliyor. Gelme. Gelme kardeş. Aa, kaçamıyorum.
360.
Bak bak tipe bak. Nasıl duruyor?
360.
Anası. Ay altıma yani. Bak bak gelişe bak. Bu ne lan bebe Slenderman. <laughs> Şimdi geçti.
Ne la?
Ne oldu? Bozuldu.
Ne?
Şeyler oldu.
Dur la.
Nerede?
Aga.
Gözükmüyor.
Aga. Bu ne la?
Lan!
Ne? Le.
Ne oluyor? Bozuldu. Ne? Hiçbir şey görüm. Hı? Hı? Altıma ettirdim lan. <laughs> İçimden geçti adam. Ay altıma. Sonunda bir oh ya, sonunda bir dua. Lan. Ana. Huzurlu ormanda Slenderman de arıyor.
Kapat.
Hey.
Oo. Oğlum ne arıyorsun?
Ananı. Ne oldu lan?
Anne!
Hayır.
Anne kapan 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 kapan.
No. Aa, bak bak bak.
Korkudan kapat.
Bak bak.
Ne?
Ne lan? Bozuldu. Evet, bir şeyler oldu. Baksana, bak bak. Aa, çok korktum. Nerede? Aa, ayak yapma bana. Ay altıma yapıyorum. Oh, düştüm, bir şeyler oldu.
Oğlum.
Lan. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Aha saylendeler.
Evet.
Lan lan saylendeler alay çekiyor.
Lan.
Hı? Hı? Lan alay çekmesinler.
Ama bozuldu. Evet, bir şeyler oldu.
Alay çekmeyin.
Aa, içimden geçti.
Aha.
Aa, öldü.
Aha lan. Dans etmeyi bırakın, ben gidiyorum.
Uy, bak.
O değil mi?
Lan gelme lan. Uzaklaşıyor iki.
Aha.
Evet, bir şeyler oldu, geliyor.
İşeceğim altıma.
Ha!
Arkama bak.
Ah, içime girdi. Lan.
Anne. Gidek.
Ah!
Bakak.
Öldüm.
Gidek mi? Aga. Aga.
Ah!
Aga.
Ah, düştü.
Aga.
<laughs> Ah, altıma yapacağım.
Gelek.
O ne lan?
Aa Balde.
Hayır. Gelme.
Oğlum bu ne lan?
Hayır.
Hayır hayır, kapa şunu.
Gelme.
Evet, şimdi bunu izliyorum.
Hayır.
Slenderman şaka.
Ne yapıyordum lan?
Furkan. Furkan. Ne yapıyorsun lan? Bu videoya like atın. Hileli Brawl Stars'a girme zamanı şimdi.
Yok.
Heyecanlanıyoruz. Aa bak, yeni güncelleme geldiği için. Aa, fanga aldım. Aga.
Ege.
Hadi ya, bu videoda da bir karakter çıksın ya. Lan bu video dışında bütün gün video çıkıyor.
Yorulmuyor mu?
Karakter çıkıyor ama.
Dur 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 aga.
Ne oldu? Bir şeyler oldu.
Aga gelme.
Geliyor mu?
Geliyor.
Ne geliyor?
Hugi Bugi.
Bakayım. O
Ben de Hugi Bugi geliyor aga bak. Baksana Hugi Bugi.
<laughs>
Aha. Tipe bak.
Bir karakter.
Tipe. Lan!
Evet, bozuldu, bir şeyler oldu.
Direkt
Efendim?
Adnan dedi vallahi bana.
ağzından çıktı.
Anne. Anne hadi ya, yapar mısın? Patatesli şey.
Tamam şu anda yağmur.
Pasör çıktı.
Çocuklar şeyden sonra yapıyorsunuz tamam mı? Ayhan sabahleyin dersim var saat
Patates.
Karnım çok aç.
9'da. 9-10 kala.
Ya.
Search.
Tüh.
Bakın bende ne var? Edgar. Edgar yok mu?
Aha. Dedi.
Boring.
Finifi balde Sonic yazıyor.
Ay, düştüm.
Go, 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 go!
Yanlışlıkla yaptım.
Balde Sonic. Sonic. Bey. Balde diyorum. Balde. Balde diyorum.
Evet, böyle bu karakter olduğunu anlıyorsunuz.
Balde.
It's party time!
Bu bütün karakterlerimiz hazırlanmış.
Whatever.
En çok bunu merak ediyorum.
Boring. Lol.
Back on the grind.
Sus la.
Ben
990. Evet arkadaşlar başlıyoruz.
geldi.
Ya.
Ya. Bay Sonic.
Hello. Woo.
Be.
Don't touch the scar.
What the fuck? Oh shit.
Back to the grind.
Boşla.
Bu iptal ya.
B B B.
Evet işi.
Bak. Dur. B B Bak.
This is so lame.
Evet ne oldu, bir şeyler oldu.
Bak. A A A A A A.
Kuru karakter. Nerede? Nerede?
This if I wanted to.
Birisi.
Look at me. Nice piece of work.
Gönder.
Big yikes.
Bu kaybetme animasyonunu biliyor muyuz artık?
So awesome.
Crow sen.
This is so unfair.
Baldi. Gelme. Bir saniye.
Gel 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 sen de mi?
Aa dur.
Uy bak ne buldum.
Bu değil.
Yılan Edgar. Lan sen beni neden çalıyorsun ha?
Baldi nereden geldi?
Yürü git.
Oğlum buradan geldi.
Lan hayvan herif misin? Yürü git. Ya adam beni... Ne istiyorsun lan? Bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Şaka yaptım. Bu videoda... O, ne oluyor lan, bozuldu.
Ben.
<laughs> Ayrım.
Lan oğlum hadi. Ya bağırma.
Selam.
Sonic çıldırma.
Aga be.
This is so unfair.
Ay ben bu Leon. Öldüm.
Korkudan altıma işeyeceğim.
Çıldırdı arkadaşlar. Bir şey bozuldu, bir şeyler oldu.
B B B B. Geldi.
Yok artık.
Geldi.
So lame.
Kırmızı kırmızı.
Ne yaptım lan ben? Oh! Aga be hep şey.
F N F. F F.
Hop. Oh! Neler çıkıyor? Hop! <laughs> Ne oluyor? Oha, artık elmas gelmeye başladı. Bozuldu. Şöyle. Manyak şarkı geldi değil mi? Okey bakalım. Oh! Buna ödül verdi. Funk. Uuu, ödül veriyor artık.
Refunds for everyone! Open for business. <laughs> Tell the bank I should have read the terms and conditions. Bye. Can't believe I have to do this. What?
CEO of Brawl Stars.
I'm a cool cat. You made a big mistake. Sayonara. Sayonara. I love you, Mr. Bat. Oh my god! I'm a cool cat. You made a big mistake. Sayonara. You made a big mistake. I love BB. Bye bye. BB bye bye. BB BB bye BB bye bye. BB bye BB bye bye. BB bye bye. BB BB bye bye.
Çok güzel.
Well done. Showtime. Ha ha! You lose! El Primo is here.
Komik firma bu.
Angry Ball!
Sus.
I've got a short fuse!
Zaten biliyoruz.
I've got a short fuse!
Ama bu da yeni gelmiş.
Give me a beat!
Kafadan atıyorum karakter.
El Primo!
Yok, buna geldi.
Ha ha! Beaten by a boxing botanist.
Buna da geldi.
Kaboom!
Abi buna da geldi.
100% certified pirate.
Daha çok eskiden oldu.
Let's go! <laughs> My calculations are always correct. It's Drilla time! Drill drills, yeah!
Bu.
I'm a cool cat. Bless your heart. I'm sugar and spice.
Değil o eski.
Nothing to salvage.
Sus.
Let's play!
Buna gelmemiş.
Beautiful.
Buna da gelmemiş. Buna da gelmemiş. Buna gelmiş.
Can't believe I have to do this. Refunds for everyone!
Buna da var.
I am teaching, but you are not learning.
Bir yeni karakter.
Mortis, bringer of doom!
Daha çok eski ya.
Fly free, my pretties!
Buna evet. Abi neden o kadar fazla yaptın? Bir dakika. Oyun. Abi fazla yapmayın.
I am I.
Have much fear, Mortis is here.
Evet, ultim geldi. İzle izle ultim geldi.
Allah. Bitti mi?
You can't make me. Have much fear, Mortis is here.
Aha.
You can't make me.
Tamam.
My excellent.
CEO of Brawl Stars.
Çık.
So unfair.
I could do this if I wanted to. CEO of Brawl Stars.
My excellence is undeniable.
I'm lagging. So lame.
Hasan'ın gözler parıldadı. Parlıyor.
You win.
Oha.
This is so lame.
My excellence is undeniable.
Oo. İyi.
No way! You can't make me! Too pretty for pain! This is too easy!
You wanna brawl? Don't mess with the bull!
Free refills on Foot Punch.
Aha geldi.
It's time for some action!
<clears throat>
Too pretty for pain!
Aha. Çıldıran Ziya.
Wanna fight with a bang? I'm too good! <laughs> It's time for some action! That was too close. <laughs> It's time for some action!
Ağlıyor şu an.
You're so corny!
Sonra geldi.
Try some action! Ah, cheater! Power pack! You're so corny!
Abi FNF'yi kim yaptı sence? Ben biliyorum adını.
Assault and buttery!
<laughs> Hugi Wugi. Aha gazete okurken birden karşınıza Hugi Wugi çıkıyor.
Ağacım da geldi. Var ya bu yanlış var.
Wanna fight the Fang? Wanna fight the Fang? All right, you'll get a kick out of this.
Hasan, Fang'ın çok kötü bir oldu buradan belli. Nasıl bağırdığını duydun mu?
Gördüm, saf diyor.
Furious Fang!
Ama saf diyor. Saftirik değil mi?
Yürü İstanbul. Evet haklı.
What's this place? What am I doing here? Is somebody there?
Evet.
Ağzını açık yiyorsun, döverim.
Bu video çok uzun. Görüşürüz, bay bay.